Fenerbahçe'de 5 tane ideal 11'de, yani Galatasaray kadar oturmuş hep o 11 üzerinden giden bir kadro yok ama 3 aşağı 5 yukarı Tedesco bir yapı oluşturdu. O yapının içinde çok sık görev alan 5 isim yok. Özellikle orta sahada İsmail Yüksek ve Fred'in ardından Szymański de milli takımda sakatlandı. Yani 3 tane orta saha oyuncusunda problem ortaya çıktı. Merkez noktasında. O yüzden Fenerbahçe'yi bu anlamda biraz zorlayacaktır burada.
Peki bunları tolere edebilecek orta saha ve savunmada destekleyecek futbolcuları var mı? İlk 11'deki kadar yani güçlü.
Var ama sakatlıkların, eksikliklerin sayısının fazla olması zora sokabiliyor.
Hı hı.
Mesela Galatasaray'da 7-8 futbolcu sakat ve cezalıydı. Bu da yedek kulübesinin, yani alternatif oyuncu listesinde düşüşe neden oldu.
Hı hı.
Fenerbahçe'de de bu sınıra yaklaşıldı. Ama Tedesco gençleri kazanma taraftarı olan bir teknik adam. Bunu söylemlerinden ve basın toplantısındaki sözlerinden anlıyoruz. İşte Yiğit Efe'yi oynatacağını açıkladı. Levent'i yine ilk 11'de sahaya sürecek. Son dakikada UEFA değişikliği bildirildi. UEFA'ya bu Levent ismi bildirildi. Yani gençleri de sahaya atarak bu karşılaşmalarda deneyecek gibi görünüyor. Yani Ferencvaros Macar futbolunun önemli ekiplerinden biri ama geçmişin görkeminden çok uzaklar.
Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı'na kadar Avrupa futbolunda lokomotif ülkeler Orta Merkez Avrupa ülkeleriymiş. Yani Avusturya, Macaristan ve Çekoslovakya takımları ve biraz da Romanya'nın doğu bölgesindeki takımlar. Fakat İkinci Dünya Savaşı sonrası bütün futbolun merkez yapısı kayıyor. İşte 50'lerden itibaren de yavaş yavaş batıya doğru geçiyor. İşte Puşkaşlar, Macar futbolu çok uzun süre dünyanın en önemli futbol ekollerinden biri olarak karşımızda.
Hı hı.
Fakat bu geçmişin görkeminin şu sıralar çok uzağındalar. Ferencvaros da Fenerbahçe ile kıyaslanamayacak kadar mütevazi bir kadroya sahip.